Sadece 5 dakika. Bir gün parkta birbirini tanımayan orta yaşlı bir kadın ve erkek oturuyordu. Kadın kırmızı süveterli çocuğu göstererek yanındaki adama, "Oradan aşağı kayan çocuk benim oğlum," dedi. "Yakışıklı bir oğlunuz var," dedi adam. "Şu bisiklete binen beyaz elbiseli de benim kızım," diye devam etti. Adam sonra saatine baktı ve kızına seslenerek, "Ne dersin Kübra, artık gidelim mi?" dedi. Kübra, "Sadece 5 dakika daha baba, lütfen sadece bir 5 dakika," diye yalvardı. Adam başını salladı ve Kübra doya doya bisiklet sürmeye devam etti. Derken 5 dakika geçti. Baba ayağa kalktı ve kızını tekrar çağırdı. "Hadi artık gitme zamanı geldi." Kübra tekrar 5 dakika daha baba diye yalvardı. Sadece 5 dakika daha. Adam gülümsedi ve oturarak "Tamam," dedi. Yanında oturan kadın adama dönerek "Kesinlikle çok sabırlı bir babasınız," dedi. Adam şöyle bir an durdu, gülümsedi ve sonra "Geçen yıl abisi Ahmet burada bisiklet sürerken sarhoş bir sürücü tarafından ezildi. Ahmet'le hiç yeteri kadar birlikte zaman geçirememiştim. Halbuki şimdi Ahmet'le 5 dakika daha birlikte olmak için neleri vermezdim. Kübra'da aynı hatayı yapmamak için kendime söz verdim," dedi ve şöyle devam etti. Her defasında Kübra bisiklet sürmek için 5 dakikasının daha olduğunu düşünüyor. Halbuki gerçek şu ki ben onun mutlu olduğu 5 dakikaya daha şahit olarak mutlu oluyorum. Hayatın kendisi belirlediğiniz önceliklerinizdir. Peki hayatta sizin öncelikleriniz ne? Şöyle bir düşünün. Bugün sevdiklerinizden biri için 5 dakikanızı daha ayırın. Buna kesinlikle değer. Ne dersiniz?